Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere videomda POWERTEC tıraş makinesi hakkında bilgi vereceğim. POWERTEC T R yedi yüz elli makinenin modeli. Lityum batarya, T bıçak, kablosuz kullanım, hızlı şarj sistemi, yani hızlı şarj özelliği var. Kablosuz, kablolu olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, şarjı da çok güzel gidiyor. Makinemizin kutu açılımını yapıyoruz. Yani gerçekten tavsiye edeceğim güzel bir makine. Yani şu ana kadar kullandığım en iyi makinelerden biri diyebilirim ben size. Makinemizin gerçekten tasarımı çok güzel. Şimdi çıkaralım. Kutusundan çıkaralım makinemizi. Gördüğünüz gibi bıçak ağzı geniş. Tutması kolay, elden kaymaması için burada çeltikler var. Evet, üç tane tarağı var. üç tarak özelliği var. Evet, burada iki numara. üç numara, bir de bir numara. Ya biraz taraklar e, fazla bir kalın değil. İnce olduğundan kırılma olasılığı olabilir ama takarken yine de siz dikkat edin. Hafiften şuraya bastırıyorsunuz, bu şekilde takıyorsunuz. Makinemizin ayrıca bir, bir tane de standı var. Onu da göstereceğim kutu içinde. Evet, kutumuz içinden bir tane temizleme fırçası, bir tane adaptör, şarj adaptörümüz çıktı. Evet, şimdi çalıştıralım bakalım. Yani ben bunu kaç sefer? beş sefer kullandım. Şarjını görüyorsunuz. Şu an hala yüzde altmış beşte. Şarj göstergesi var. Bu güzel yani. Pilinizin bitip bitmediğini kontrol ediyorsunuz. Ama dediğim gibi beş sefer tıraş ettim. Hala yüzde altmış beşte. Hız kademesi var burada. Hızını düşürebiliyorsunuz. üç, bir, iki, üç. üç tane hız ayarı var. Ayarı var burada. Oradan düşürebiliyorsunuz hızını. Kat, kapatma düğmesi biraz sert. Onun özelliği çünkü elinizde e, tıraş yaparken elinizin altında kalabiliyor. Ya bazıları yumuşak oluyor. Bastığınızda hemen kendiliğinden kapanıyor. Bu biraz sert olduğundan yani biraz üzerinize çökmeniz lazım açıp kapatmak için. Yani güzel olmuş.
Tasarım açısından gerçekten güzel bir cihaz almanızı tavsiye ederim. Yani kılları da gerçekten güzel kesiyor. Yani sakal tıraşınızı güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Sıfırdan güzel bir şekilde, yani kıl koymadan güzel bir şekilde tıraş yapıyor. Evet, makinemiz, yani ben bunu alalı yaklaşık iki ay oldu. iki aydır kullanıyorum. Gayet de memnunum. Memnun kalacağınız bir cihaz. Kendinize alabilirsiniz. Ha, bir tane de ben bundan babama aldım. Yani babam da memnun kaldı. Bir arkadaş aldım. O da memnun kaldı. Fiyatına gelecek olursak yüz elli yüz altmış civarlar arasında bir fiyatı var. Hatta birkaç tane arkadaşı tavsiye ettim. Onlar da aldı. Onlar da kullandı. Onlar da memnun kaldı cihazdan. Evet, bu da standı. Standı da gayet güzel. Yani rahat düşmeden durabiliyor. Evet, U S B girişli. Stand üzerinden bu şekilde takıp şarj ediyoruz. Ama bu şekilde de U S B kabloyla da şarj edebiliriz ayrıyetten. Ya standına koymadan. Ayrıyetten, e, yine aynı adaptörle de şarj edebiliriz. Standına takmadan. Gerçekten bu güzel olmuş. Yani adaptör kayboldu. Ayrıyetten ya, bu şekilde U S B girişiyle şarjımızı yapabiliyoruz. Yani iki girişi var. İki şarj girişi var. Evet, makinemizi şöyle bırakalım. Garanti de veriyorlar. Ben internetten sipariş, N on bir sitesinden sipariş ettim. Geldi. Garanti belgesi, faturasını da e-internet üzerinden mail adresinize gönderiyorlar. Gerçekten gayet başarılı bir tıraş makinesi yapmışlar. Ya gerçekten alıyorum bak, ben de diğer makineleri alıyorum, kullanıyorum, inanın memnun kalmıyorum. Ya şarj az gidiyor, ya kesmiyor, ya verim alamıyorsunuz. Ama bunda hepsini alabilirsiniz yani. Şu makineden hepsini de alabilirsiniz.
Yani kullanma, kullanma kılavuzunda her şey gösteriyor. İçinden bir adet de yağ çıkıyor, onu da belirteyim. O anda fırça yardımıyla e, dişlerini ağız kısmına sürebilirsiniz. Yağ damlatabilirsiniz. Ya da fırçayla da sürebilirsiniz. Evet. Birkaç özelliği var. İstiyorsanız ben onları size okunayım. İlk defa kullanmadan önce tamamen şarj ettirin. Zaten kutu içinde şarj olarak geliyor. Ben daha şarj etmedim yani şunu. Hiç şarj etmedim. Çünkü yüzde seksen beş doluydu. Şarj fişini makine direkt olarak takabilirsiniz. sıfır derecenin altında veya kırk derecenin üzerinde şarj etmeyin. Yani kırk derecenin üzerinde şarj etmeyin diyor. sıfır derecenin altında da. Güneş ışığından, ısı kaynaklarından uzak tutunuz. Yani sıcak yerlerin yanına koymayız. Normal oda sıcaklığında muhafaza ediyoruz. Makineyi elinizde takarken bıçağın üst kısmını itmeden bakımını yapın. Şayet itilirse kırılmaya sebep olur. Yani çalıştırmadan güzel bir şekilde, sabit şekilde e, bakımını yapıyoruz. Fırçayı bıçakların arasında sıkışan kılları temizlemek için kullanın. Sabit ve oynar bıçakları birkaç kez kullanmadan sonra bir iki üç damla damlatın. Evet. Nemli ve bezle veya yumuşak sıvı sabunla temizleyin. Yakıcı solüsyon kullanmayın. Tuz ruhu, çamaşır suyu ve benzeri. Yani nemli bezle ve sabun, sabunla şey yapabiliyoruz, temizleyebiliyoruz. Çocuklardan uzak tutun. Suya batırmayın. Yani bunu suyun içine batırmıyoruz. Sadece ıslak bezle silebiliyoruz. Bir de şunu demiş, makine çalışırken veya şarj olurken ısınması normaldir. Evet, şarj alırken tabii ki de her makine ısınır. O normaldir. O kafanıza takılmasın eğer baktığınız ısınıyor. Tabii ki de her makine ısınabilir. Çalışan parçalara dokunma. Bir de çalışırken asla suyun altına tutmayın, temizliğini yapmayın. Fişten, yani kapalı bir şekilde temizliğini yapın. Evet, makine hakkında benim söylemek istediklerim bu kadar. Kafanıza takılan sorular olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Dediğim gibi almanızı tavsiye ederim. Hem çocuklarınızın hem kendinizin saçlarını, sakal tıraşınızı güzel bir şekilde olabilirsiniz. Benim söyletmek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.